Merhaba arkadaşlar. Bugün biz Toca World oynuyoruz.
Arkadaşlar bugün biz Toca World oynuyoruz.
Ne? Ne?
Ada da burada oynuyor. Şimdi Defne.
Güneş ışığı. Güneş buraya.
Şimdi Defne gezin bakalım neler yapacaksın.
Benim bu eski evim. Yeni evim nerede?
Yavaş geç anneciğim, arkadaşların da görsün.
Yeni evim işte bu arkadaşlar.
Benim işim bakıyor.
Bakalım.
Benim işime bakar.
Seninkine de bakalım. Dur, seninki de ters oluyor. Sen de yanıma gel. Sen de bu yanıma gel, buradan oynayalım.
Benim işim bakıyor.
Adanınki de böyle arkadaşlar.
Bak. Ve tuvaletler koydum.
Ha, bunları kendin yaptın ama yavaş ilerle görelim anneciğim.
Bak.
Çok hızlı ilerliyorsun.
Bu yeni evimiz. Burası da
Buraya bir şeyler yapalım mı Defne Su?
olur sandalye var.
Kendim işime.
Şimdi buraya ne koydun Defne?
Köpek yapmış yeri.
Tamam, bir tane yeterli bence anneciğim.
Hayır, bir, bir tane kedi var, bir tane de köpek var.
Kediye başka renk koy o zaman.
Ha, aynı renk olsun. Dolap olmaz. Bu bağlı. Hayır.
Dolap olmaz. Bakalım başka neler var.
Ha, yine mi? O da mı?
Boya.
Yok. Pink. Pink alalım.
Pink.
Pink alalım.
Burayı boyayacaksın. Bu odadayız.
Bu.
Bak burayı boyayacaksın.
Bu
Evet, oraya da
Tamam.
ne?
boyayacağım.
Bu ne?
Basılı tut, sürükle. Arkadaşlar ben de bilmiyorum nasıl oynandığını.
Arkadaşlar.
Evet. Doğru bildim.
Arkadaşlar.
Yeri de açık renk yap Defne Su. Aha, her yer pembe oldu arkadaşlar. Biliyorsunuz Defne zaten pembeyi çok seviyor.
Arkadaşlar.
Aa bak.
Arkadaşlar benim mesleğim.
Ben kahve.
Ranza mı koydun? İki tane ranza çok fazla değil mi Defne Su oraya?
Hayır. İki tane daha çocuk alacağım.
Şimdi arkadaşlar Defne kendi evini düzenliyor ve en sevdiği renk pembe olduğu için bu ev pembeden geçilmiyor arkadaşlar.
Kediye bak, kediye bak.
Şimdi gel bakalım.
İşim bitti mi kızım?
Ada ne?
Kedi burada.
Bitti, nasıl oldu?
Ben gidip geliyorum bir. İşlerime bakayım.
Biz de Adanınkine bakalım arkadaşlar. Ada neler yapmış?
Kedi.
Nerede kedi? Bir horlama sesi geliyor.
Kedi de.
Kediden mi?
Hı?
Hadi burayı düzeltelim mi arkadaşlar?
Kedisi ne düzeldi?
Miau dedi.
Korka.
Karton kete benziyor.
Çıkar.
Ada, bu ev çok dağılmış. Bu evi biraz düzeltelim.
Evet, şuna çok korkunç. Şuraya.
Mumlar sandalyenin üstünde. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Adanın tableti bende.
Şaşırdım.
Defne burada oynuyor.
Eski evimde daha köpekli kedi var. Bilmiyorum.
Defne hepsini mi çıkaracaksın anneciğim?
Hayır tabii.
Çok
Daha kediyle köpek kıracağım.
kediyle köpek alacaksın.
Okey.
Evin her yeri pembe olmuş arkadaşlar. Ben de şimdi arkadaşlar Adanın tabletinde bunu düzelteceğim. İnanmıyorum.
Bak.
Banyoda tavuk var. Dolaba yerleştirelim.
Benim dolaba bakın.
Ondan sonra arkadaşlar sandalyede mum.
Wow.
Hop, mumu masaya koyduk. Kameramız yerde geziyor.
Bu bir
Bunu nereye atalım Ada? Bunu şöyle arkadaşlar rafa koydum.
Evet.
Kedimiz yukarıya çıkmış. Kedimizi indirelim.
İyisi iyisi.
Burada bir içeceğimiz var. Bu ev çok karışmış arkadaşlar.
Hı?
Aa, buzdolabı.
Bakalım. Şimdi Defne seninkine geleceğiz.
Anne buzdolabı.
Fırınımız yanıyor.
Anne buzdolabı. Anne buzdolabı da alıyorum.
Buzdolabını ne yaptın? Yardım ister misin?
Evet.
Buzdolabını. Dur. Şimdi düzeltmeye basacağız.
Bomboş. Neden bomboş?
Buzdolabımız bomboş.
Yiyecekler nerede?
Şimdi arkadaşlar ben de Adanın tabletinden oynuyorum. Defne ev düzenliyor. Adanın evi var mı bilmiyorum. Şimdi ben buradayım. Buradan çıkıyorum.
Ada yeni ev yapıyor.
Tamam.
Yiyecekler işte.
Ada da burada şımarıyor arkadaşlar.
Aa, yiyecekler.
Şimdi yiyecek nasıl bulacaksın hiç bilmiyorum ki anneciğim. Ben de ilk defa oynuyorum. Şimdi arkadaşlar burada nereye gitsek? Kuaföre gidelim. Kuaförde çocuğumuzu düzeltelim.
Ben de kuaföre gideceğim.
Hadi bakalım Defne. Sen de ikimiz aynı anda oynayalım. Sen de kuaföre git arkadaşlar. Şimdi Defne de kuaföre gidiyor.
Kuaför bu.
Ben de kuafördeyim. Şimdi ilerliyoruz. Buraya kendimi alacağım. Ee, hangisini yapayım? Ben bunu beğendim arkadaşlar.
Ben şunu yapacağım. Ben
Ben bunun saçlarını yapacağım.
Hadi bakayım.
Bakalım burada başka, başka, başka hangisi olabilir? Ama onun saçını beğendim.
Aa!
Anne.
Aha, Defne ile aynı çocuğu seçmişiz arkadaşlar.
Saçını boyayacağım.
Boya saçını. Ben de boyayacağım. Bakalım Defne nasıl boyayacak ben.
Saçını nasıl kolay.
Arkadaşlar şimdi saçını yapacağım. Defne oradan değiştiriyor.
Anne bak boyadım.
Şapkamızı alalım.
Ben saçını boyadım.
Şapkamızı buraya koyalım.
Anne saçını boyadım ben.
Boyadın mı? Arkadaşlar Defne su yeşili yapmış. Ee, Ada saçını hangi renk yapayım?
Yap.
Pembe. Pembe dedi arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar nasıl oldu?
Pembe yaptım. Arkadaşlar yeşil yapmış.
Aa, saçını koyup geleyim mi? Şuraya koyayım.
Arkadaşlar Defne de yeşil yapmış. Ada bana pembe yap dedi. Ben de pembe yaptım.
Bak anne.
Şimdi kuaförcü sen ne yapıyorsun burada?
Anne.
Arkaya geç. Ee, pembe yaptık. Başka neler yapabiliriz arkadaşlar?
Bakın.
Şöyle bir gezelim.
Anne iki tane pembe var.
Evet anneciğim. Arkadaşlar Defne de pembe yapmış.
Ben pembe yapmayacağım.
Defne'ninkinin pembesinin rengi daha güzel. Benimki biraz açık oldu. Şuna bakalım arkadaşlar. Bu renk sanki daha koyu gibi. Oradan biraz yansıma yapıyor. Şuradan bunu alalım.
Hangisini sürdürdün sen? Arkadaşlar.
Yukarıdakini sürdüm bak. Gel buraya.
Arkadaşlar.
Şu üstte var bir tane yeşilin yanında, gördün mü?
Benim, benim bir şey var. Benim kulak,
Hayır hayır. Yeşilin yanında mor gibi duruyor. Bak burada. Onu yaptım. Gördün mü? O boyam da hatta altta kaldı.
benim kulaklığım nerede?
İçeride anneciğim. Tavşanlı kulaklığını arıyor arkadaşlar Ada oyun.
Ama benimki açık hiç olmadı.
Şimdi Defne Su.
Bak anne. Hiç açık olmadı. Bak. Şurada yapıyorum.
Evet.
Hiç açık değil.
Arkadaşlar Defne de oynuyor.
Bak.
Şimdi Defne Su, ben buradaki makinalara koyacağım şimdi.
Arkadaşım. Ben de.
Kendimi şunu bir deneyin. Arkadaşlar nasıl olacak?
Kulaklık.
Aha Defne saçımı gördün mü? Bak saçıma.
Pembe benimkine bak.
Bir de bunu deneyelim arkadaşlar.
Pembe benimkine bak.
Aha! Defne erkek oldu. Ha oradan değiştirebiliyormuşuz. Şimdi bakalım. Arkadaşlar buradan değişik bir şekiller bulalım. Aha bu da hoşuma gitti.
Ya kötü.
Aa çok güzel oldu.
Ben bunu istemiyorum.
Ne istiyorsun gel bak.
Şöyle kal.
Hangi, hangisi? Bir de şunlara bakalım arkadaşlar. Bunlarda hangi şekiller var?
Kel yapayım mı bebeğimizi?
Hayır.
Bunda hangi şekiller var? Aha bak bu da çok değişik arkadaşlar.
Ah.
Hayır, bu kötü.
Benimki daha güzel oldu yalnız.
Aha Defne'ninki de çok güzel olmuş. Arkadaşlar Defne'nin yaptığı hoşuma gitti. Ben de Defne'nin yaptığından yapacağım.
Yapayım mı?
Yaptım. Yaptım. Şu dolabın içinde ne varmış? Açılıyor mu?
Ben de farklı yapacağım.
Bu da her yerden çıkıyor arkadaşlar ya. Fırça temizlik şeyleri varmış.
Benimkine bak.
Burada ne var?
Arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar.
Defne bu sefer de mavi yapmış arkadaşlar.
Saçımı göstereyim.
Kulaklığımı bulamadım.
Değiştirecek misin Defne Su?
Kısa.
Arkadaşlar ben çıkacağım. Ama bizim paramız yok. Nasıl ödeyeceğiz? Ödemeden kaçıyoruz arkadaşlar burada. Ve çıktık. Şimdi buradan çıktım ben Defne Su. Başka nereye gidebilirim? Bir de buna bakacağım.
Ben saçımı kestireceğim.
Defne de bu sefer saç kestirmeye karar verdi.
Ben kestireceğim.
Aha burada bir hayvanlarla ilgili bir şey gördüm. Pet shop olabilir mi veya veteriner?
Hadi. Buradan hayvan alabiliyorsun biliyor musun?
O zaman bir tane hayvan alalım.
Ben köpek, köpeği ben bir yerden çaldım.
Defne Su.
Kedi zaten vardı evde.
Kedi gösteriyordu ama burası yemek yeme yeriymiş.
Evet, şeker.
O zaman ben buradan bebeğimi çıkartacağım arkadaşlar. Aha benim pembe saçlı bebeğim burada.
Bura.
Kuaförümüz de gelmiş arkadaşlar.
Kuaför zaten ortada. Bakalım.
Sen nereye giriyorsun?
Şuraya. Ocak bölümüymüş.
Oyuncak bölümü müymüş?
Nereye girdim göstereyim mi?
Göster.
Şey sandım bak. Şuraya girdim.
Oraya mı girdin?
Aa, buraya girelim.
Ben ben de onun yanındakine girdiydim Defne Su.
Evet. Burada.
Burası yemek yeme yeriymiş.
Tamam.
Şimdi çocuğumu doyuracağım.
Hayır.
Şimdi e, ilk önce karnımızı doyuralım. Otur sen buraya kızım. Hı.
Yarasa.
Makarna mı yesek? Başka ne varmış? Pizza var arkadaşlar. Balık var.
Anne bak ben ne aldım.
Hamburger var. Ben hamburger yemek istiyorum.
Anne. Anne bak yarasa aldım ben.
Yarasa mı aldın?
Gerçek o.
Hayvanımı aldım, gitmeye hazırım.
Hayvanını aldı, gitmeye hazır. Ben şimdi bebeğimi doyuracağım ve bebeğime
Ben ben bir yerden köpek aldım bir de.
hamburger yedireceğim.
Kedi vardı zaten.
Aha, hamburgeri kaçırdık arkadaşlar. Nerede hamburgerci? Hamburgerci burada. Pizzalar, hamburgerler hep yerlere saçılmış. Ama bizim paramız yok. Biz bu hamburgeri nasıl alacağız?
Kedi bak, yarasayla kedi aldım arkadaşlar.
Şuradan çalıyoruz arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar.
Yedi.
Arkadaşlar. Bak köpek kedi.
Köpek kedi eve gelmiş arkadaşlar Defne.
Bak bu zaten vardı. Bunu çaldım.
Çaldın mı? Nereden çaldın?
Onu
Bak yerde kemik var. Ver kedi, köpeğe.
onu ben koydum.
Ver köpeğe oynasın.
O ne?
Şimdi arkadaş, aa bu da çok tatlı.
Aa,
Ben ilk başta çantaların yanında görünce arkadaşlar çanta sandıydım.
ben onu aldım.
Aldın mı?
Anne yarası da.
Peki Defne, bana bir öğretir misin? Nasıl alıyorsun? Arkadaşlar ben bilmiyorum.
Böyle.
Böyle yaptığın zaman alınmış mı oluyor? Ya da şu insanlara bekle, ekleyip şey ekleyebiliyor musun?
Vay baba Ayşe aldım bakın. Arkadaşlar. Tek bonuslu. Balık bile alabiliyorsun. Ah. Buradan yanında bir şey yok. Ay bu. Çanta bu.
Evet, çanta anneciğim.
Bu şey. Korktum. Sese bak.
<laughs> Şimdi ben şunlara bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü ben arkadaşlar bu oyunu çok bilmiyorum. Aa, buradan kendimi seçeceğim. Kendim hangisiydim arkadaşlar? Bu. Bunu aldım. Bu da çok üzgün duruyor arkadaşlar ya.
Ben bakın arkadaşlar. Bak arkadaşlar.
Tut. Aha, mutlu oldu alınca.
Arkadaşlar bir şey göstereceğim. Bak burada şey var, tasma alalım.
Defne tasmayı kafasına takmış arkadaşlar.
Ne aldın sen?
Ben e, köpeği aldım anneciğim. Bulut şeklindekini.
Aa, benim çaldığım köpeği de alsaydın.
O burada yok. Aha, şimdi bir de eline. Şu da çok sevimli arkadaşlar. Bunu da alıyorum. Miyav diyor. Bunu da aldım.
O kediyi ben aldıydım zaten.
Tamam. Aldın mı? Tamam arkadaşlar, ben buradan çıkıyorum.
Bak onun çantası bile var.
Evet anneciğim. Şimdi
Aa, çantanın içinden bir köpek çıktı.
çantanın içinden köpek mi çıktı? Çantanın içine mi saklanmış? Biraz sana bakalım.
Hayır ben koydum onu.
Sen mi koydun?
Bu köpeği bilirsin sen ya. Şu köpeği de alacağım. Gidiyorum. Koy ay tasmaya. Böyle. Açtım. Buradan ben kendime bir şeyler alacağım. Ben kendime bir tane daha insan seçeyim. Bu benim. İkinci kısım bu. Çantası.
İkinci kızın o mu? Şimdi arkadaşlar burada sebze meyve yeri gösteriyor. Ben de oynayarak öğreneceğim arkadaşlar.
Bakın. Bakın arkadaşlar.
Çok bilmiyorum. Aha, buraya ev inşa edebiliyoruz.
Ben bay bay gidiyorum.
Nereye?
İnşaat.
Buraya.
Aa bak inşaat yaptın ya. Bak benim aynısı.
Şöyle gösterelim arkadaşlar.
Bak.
Hadi arkadaşlar şimdi de evimizi düzenleyelim.
Aa, evimi Kediyi de köpeğini de aldım.
Arkadaşlar bu evin hali ne olmuş böyle? Bu evi nasıl düzenleyeceğiz? <gasps> Bak burası güzel olmuş ama burayı beğendim.
Bunu kim yaptı?
Bunu Ada yapmış.
Ben yaptım, hayır.
Sen mi yaptın? Şimdi nasıl yapıyoruz? Buradan basıyoruz. Seni kaldırmam lazım. Nasıl kaldırıyorum Defne Su? Ha, çöp kovası varmış arkadaşlar oradan. Bunların hepsini çöp kovasına taşıyorum. Oo.
Onu Ada yapmış, ben yapmadım.
Ada doldurmuş buraya. Ne varsa doldurmuş arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini Ada da oradan basıyor. Dur Ada, basma. Ada daha yeni kaldırdık.
Benimki kapanmış.
Tamam Ada, tamam yeter. Tamam anneciğim.
Bakın arkadaşlar.
Basma, bir evini düzenleyelim.
Kendi çöpüm
Tamam, hepsini kaldırayım.
çok toplayacağım.
Dolaptan mı alacaksın? Hepsini kaldırayım, sana sorarak alalım, tamam mı? Ama burası çok karman çorman olmuş. Ne varsa almışsın.
Ama yok bu kokuyu ben iş yapıyorum. Bana hep şöyle okudum.
Ben de satılmış. Tekrar yatak alacağım.
Sen ne yapıyorsun Defne?
Aa, bir sürü evcil hayvanlarım oldu.
Bir de Defne'ye bakalım arkadaşlar. Defne'nin evi bayağı düzenli. Şimdi biz de Adan'ınkini düzenleyelim.
Aa, bir şeyler almam lazım.
Siz de gidin.
Aa, bir tane daha yatak almam lazım.
Arkadaşlar bu gitmedi.
Televizyon.
Bunu gönderdik. Bunu gönderdik.
Ben de kötü kaldım.
Lavaboyu bile almışlar mutfağa arkadaşlar. Şunu kaldıralım.
Ben lab, nasıl aldım bak.
Şimdi ilk başta neyi düzenliyoruz? Banyoyu.
Ben sandalye şeyi yok bende.
Ama e, banyoya bir boya yapalım. Arkadaşlar. Seramiklerimiz.
Anne, bende neden sandalye yok anne?
Yerleri böyle seçtim arkadaşlar. Duvarları,
Anne, kedi şeyinden bir de alacağım ya.
duvarları çiçekli seçtim.
Sandalye.
Ama bu çok da hoşuma gitmedi arkadaşlar. Ya duvarları başka seçemiyor muyuz? Düz boya seçsek daha güzel olur. Ha, Defne'ye söylemiştik. Tutup sürüklüyoruz. Heh, böyle burası daha güzel oldu. Bence yerle uyumlu olsun arkadaşlar. Burayı mavi yapalım. Burası mavi olsun. Tamam.
Ee,
Şimdi eşyalara geçiyoruz.
anne.
Bir tane elhamdülillah. Hapşurdu arkadaşlar Ada. Şimdi bir tane duşakabin koyduk.
Anne. Anne ses makinesi.
Arkadaşlar bu tuvaleti nereye koysak?
Anne. İki tane daha.
Tuvaleti bir şeyleri yanlış yaptık. Bunu
Yatak.
yo, bu burada olmaz. Ama lavabo orada olacak arkadaşlar. Tamam, banyoyu buraya koyduk. Banyo burada. Klozet burada. Bir de neye ihtiyacımız var? Lavaboya. Lavaboya basamadık. Şimdi bastım arkadaşlar. Zaten lavaboda çok seçeneğimiz yokmuş. Bir tane lavabomuz. Burası düzenlendi. Şimdi mutfaktayız. Buraya bir boya yapalım arkadaşlar. Ee, mutfağın yerini yapalım. Yerini böyle yaptık arkadaşlar.
O çöp nerede? Çöp nerede?
Duvarları. Duvar kağıdı mı yapalım duvarları?
Ha çöp.
Kalpli. Aslında böyle de kalabilir arkadaşlar.
Ben çöp lazım ona.
Şimdi çöp düzenlemeye basmadan gelmiyor anneciğim. Bak şuna basacaksın. Ondan sonra tutup götüreceksin. Evet. Şimdi evlerimizi düzenliyoruz.
Tercümesi. Tercümesi tercümesi.
Ee, neye ihtiyacımız var?
Ben tercüme diyorum.
Dolaba. Dolabımızı buraya koyalım.
Ben tercüme şey diyorum.
Evet anneciğim. Masaya ihtiyacımız var. Masamız nasıl olsun? Kalpli olmasın arkadaşlar. Bu böyle. Sonra sandalyeye ihtiyacımız var. Hmm, sandalye, iki sandalye alalım. Bir tanesi burada. Bir tane daha alalım.
Anne. Bir tane de kedi kaldı. Onu da alacağım.
Ben daha evi düzenlemedeyim Defne Su. Bir tane de tabure alıyorum arkadaşlar. Tamam, onu da.
Benim taburelerim çok kötü.
Bunu da buraya koyduk. Mutfak da tamam arkadaşlar. Şimdi sıra buraya geldi.
Bak.
Burası bizim odamız olsun.
Nasıl?
İlk önce burayı da bir değiştirelim. Yerlerini değiştirelim.
Ben de.
Pembe yapacağım anneciğim bunu.
Aa, koltuğa bakın arkadaşlar.
Pembe yapacağımız için açık renk olsun.
Koltuğuma bakın arkadaşlar. Papatı koltuklar.
O masa masa anneciğim. Koltuk değil masa o.
Hey koltuk.
Şimdi duvarlarımızı pembe yapıyoruz. Bunu bir deneyelim.
Duvarlarımızı pembe yaptık. Şimdi neye ihtiyacımız var? Yatak.
Hangi sandalye aldın anne?
Ranza almıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yatağımı aldım. Şimdi duvar için. Bunu seçiyorum bak. Aa, duvar değilmiş bu.
Neymiş?
Şunu şuraya koyduk.
Ben sesini
Aa,
Bana bakın.
yapmadım.
Bana gördünüz mü?
Bakın, bakın,
duvara
Bana
bakın
konuluyormuş artık.
ya.
arkadaşlar böyle.
Aa, Defne'ninki de çok güzel olmuş.
Buraya da doldurdum.
Tamam, ben de yapıp hemen sana yetişeceğim Defne Su.
Ben ne oturdum? Ben ne oturdum?
Ee, sen
Buraya.
şimdi halımızı koyalım.
Dolap boş benim.
Kalpli bir halı buraya.
Bana halı ben de alacağım.
Ondan sonra
Anne nasıl halı aldın?
ama buna gerek yok arkadaşlar.
Halı nasıl aldın anne?
Halıya bas yavrucuğum. Bir e, kıyafet asmak için ihtiyacımız var ama bunu nereye koyarız?
Hangisi halı? Anne hangisi halı? Göster bir. Halı göremiyorum hiç anne.
Anneciğim boyamadasın bak. Odaya gel. Ee, burası değil. Bak halıya bas. Geldi. <clears throat> Bu burada olmadı arkadaşlar.
Bir tane kalp burada.
Bunu koyacak yerimiz kalmadı. Bunu kaldırıyorum.
Yatak yok.
Şimdilik burası böyle olsun. Defne'ye yetişmek için böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Ee, başka nereden neler seçebiliyoruz bakalım. Oyun yeri. Biz oturma odası yapmadık arkadaşlar.
Ay!
Ben şimdi sadece e, hayvanlarımı düzenleyeceğim. Bir odayı da kedime köpeğime ayırıyorum arkadaşlar.
Hayvan al. Hayvan almak için şu yatağı alacağım. No.
Buraya da bir halı alalım.
No, başka yere gidemem. Çünkü
Şimdi buraya halıyı nasıl alacağız?
ben de ben yiyecek ve içecek alacağım. O sen gittin. Aşağı bakalım.
Şuradan biraz mamalar koyalım.
Nerede baba?
Odaya gel, koltuk şekline gel.
Hı?
Orada mamalar var. Bu neymiş arkadaşlar? Kutu. Kutuya ihtiyacımız yok.
Aa.
Lambaya da ağaç. Ama kedinin olduğu yerde ağaca gerek yok. Balonları patlatırlar. Hmm. Bu neymiş arkadaşlar? Saat. Saat koyabiliriz. Bak bu odaya koyarız saati. Başka bunlara bir geziyorum. Hayvanlarla ilgili bir şeyler var mı arkadaşlar?
Ben buradan düşüyorum.
Buralarda yok. Bu boyaydı zaten.
Ne kısa böyle?
Burası mutfak.
Ben ne
Arkadaşlar halımızı da koydum.
Bas, sandalyeye bas. Anne yatak odasına bas. Hemen bunlar çıkar.
Tamam anneciğim. Şimdi zaten benim kızım burada. Hayvanlarımız da burada. Geçin, bunlar sizin yerleriniz. Onu yerleştirdim. Başka burada neler var arkadaşlar?
Ben
Bunlar da dolanıyorum. Başka başka. Çok kalabalık yapmayacağım evi arkadaşlar.
Kedi maması alacağım.
Hayvanlarımızı koyduk.
Ben
Hayvanlarımız yatıyor.
kedi maması alacağım.
Kızımı uyuttum. Arkadaşlar ben böyle göstereyim size. Burası banyom, mutfağım,
Okay. Ana yarasa yemi nasıl?
yatak odası ve kedileri, kediyle köpeğimin odası.
Ana yarasa yemi ha. Ana yarasa yemi nasıl alacağız? Bu mu?
Defne Su, şimdi de senin evini gezelim ve arkadaşlara veda edelim. Daha sonra arkadaşlar böyle bir video çekmemizi isterlerse yorumlara yazsınlar. Toca World olarak devam ederiz.
Ha bakın. Yarasa.
Arkadaşlar şimdi de Defne'nin evini geziyoruz. Defne bana müsaade eder misin anneciğim? Bir evini gezelim. En baştan başla. Hop.
Anne.
Lambayı yaktım.
Köpeğimin yerini mi değiştirdi? Yatağının yerini değiştirdi.
Yatağın yerini mi değiştirdim anneciğim? Giderken elimdeymiştir. Tamam arkadaşlarla gezelim. Arkadaşlar Defne'nin banyosu.
Tuvalete.
Defne'nin mutfağı. Defne'nin odası. Defne bayağı şık yapmış arkadaşlar. Ve Defne'nin hayvanlarının odası. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like
Sizleri seviyoruz.